Merhabalar, videonun başlığını okumadıysanız hemen okuyarak başlayın ya da okuduysanız hemen cevabını veriyorum. Makaslar kesim performansını arttırmak ve makasın ömrünü uzatmak için bilenir. Kullandıkça kullandıkça zaman içinde makaslar düzgün kesemez hale geliyor. Bileme makasların keskinliğini geri kazandırır. İkincisi ise kesim kolaylığıdır. Bilenmiş makaslar kesim yaparken sizden daha az kuvvet isteyecektir ve daha hassas bir şekilde kesiminizi yapabilmenizdir amaç. Üçüncüsü ise temiz kesimlerdir. Keskin makaslar temiz ve düzgün, pürüzsüz bir kesim yapmamızı sağlar. Peki bileme yaptıktan sonra ne kadar gider bu makaslar? Videoyu detaylandıracağım nokta biraz burası. Bu kanalda genelde arkadaşlar ahşap işleriyle ilgili videolar oluyor. Ara sıra makas videoları atıyorum. Makas bileme benim profesyonel olarak yaptığım bir iş. Ahşap ise hobi olarak yaptığım bir iş. Ahşap videoları atmayı daha çok seviyorum ama arada dediğim gibi makas videoları da atacağım ki bu aylar bileme e, işinde biraz daha sistemimi değiştireceğim için biraz daha fazla bileme videosu görebilirsiniz. Ama ahşap videolarıyla da geri geleceğim. Malum yaz ayı olduğu için biraz sıcak, atölyede çalışması zor oluyor. Biraz terliyoruz. Biraz daha sabır istiyorum ahşap işiyle ilgilenen arkadaşlar için. Bileme yapıldıktan sonra bu makaslar ne kadar kullanılabilir? Şimdi arkadaşlar burada tam olarak beş tane değişken var. Birincisi bileyici. Biziz. İkincisi kullanıcı ya da tutuş şekli diye anlatacağım şey. Üçüncüsü makasın markası ya da çeliğin kaliteli olup olmayışı. Dördüncüsü kesilen malzeme. Beşincisi ise tamamen duygusal olan bileme fiyatı arkadaşlar. Bileyici değişkeninden bahsedelim. Arkadaşlar eğer makasınız kötü bir biçimde bilendiyse ömrü tabii ki aşağıda olacaktır. Eğer düzgün bir bileme yapıldıysa ömrü standart olacaktır. Bileyiciyi sabit tutalım arkadaşlar, burada anlamanız için söyleyeceğim. Bileyiciyi sabit tuttum. Kendi gittiğim yerlerden bahsediyorum. Bana bileme yaptırıp iki yıl kullanan da var. kırk günde çağıran fabrikalarda var. Bu neden kaynaklı oluyor? Kullanıcının kullanım şekli ya da uğraşmış olduğu kumaş türüyle ya da makas farklı farklı vardiyalarda farklı kişilerin eline geçmesi bile işi değiştiriyor. Neyse, bileyici faktörü üzerinde durayım tekrardan. Dediğim gibi iyi bilenmiş bir makasın süresini uzatan faktörlerden birisi bileyicidir. Ama bütün faturayı lütfen biz bileyicilere kesmeyin. İkincisi kullanıcı tutuş. Arkadaşlar bence en önemli detay burada gizli. Burayı biraz daha detaylandırarak anlatacağım ve genç arkadaşlarımıza da özellikle kullanıcılar olarak da ufak tefek öğütlerim olacak. Lütfen bu kısmı altını çizerek dinleyin. Yıllardır birçok yere gidiyorum. Birçok yerden de makas geliyor. Arkadaşlar işin temeli eğitimden başlıyor. Okullara, dikiş kurslarına da bileme hizmeti sunuyorum ve karşılaştığımız manzara şu arkadaşlar. Öğrencilerimize verilen makaslar berbat durumda. Kızmayın, şunu yapan hocaları da görüyorum. İyi makasları kendilerine ayırıyorlar, kötü makasları çocuklara veriyorlar. Aynı şekilde atölyelere gidiyoruz. Yeni başlayan kişilere atölyedeki en kötü makas yeni başlayan gençlerin elinde oluyor maalesef. Önemli bir konu benim için. Bizim yaş grubumuz ya da bizden üsttekiler zaten dinlemiyoruz arkadaşlar. Bakın gençler, lütfen dinleyin bu kısmı. Yeni işe başladıysanız lütfen kötü makaslarla çalışmayın. Çünkü onunla e, makası kanırtmaya başlıyorsunuz. Kesme işi çok zor olduğu için ve işinizi yerine getirebilmek için makası çok zorlayarak kullanıyorsunuz ya da öğrenciler için çalıştığınız firma size kötü bir makas veriyorsa paranızda kıyın bir miktarına, gidin bir makas satın alın. Aynı şekilde öğrenci velisi misin? Çocuğunun eline okulda kötü bir makas verildiğini görüyorsan lütfen çocuğuna bir makas al, onunla gönder ve o makası o kişiden başkası lütfen kullanmasın arkadaşlar. Bakın temel sıkıntı şu: makası kesemediği için sıkarak parça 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 parça, yani kumaşı da parçalayarak kesiyor ve zor kesiyor. Elini sıkarak kullanmaya başlıyor küçük yaşta, genç yaşta. Bu ustalık sürecinde de aynı şekilde ben bilenmiş daha hani yeni bir makası bile ustanın eline vermiş olsam sıkarak kullanıyor ve makası anında köreltebiliyor. Ne oluyor? Temel olarak iş gücümüz düşüyor arkadaşlar. İş rahatlığımız düşüyor. Kullanıcı bu noktada gerçekten çok önemli. Bilenmiş bir makası ya da sıfır alınmış bir makası keserken kardeşim karşındaki, elimdeki işte saten tarzı bir kumaş mı, döşeme tarzı bir kumaş mı, kot paçası mı, senin makasa vereceğin kuvveti senin hissetmen lazım. Elinde iki parça demir var. Birbirine ne kadar kuvvet uygulayacağını ayarlayacak olan kişi sensin. Eğer ne kestiğini bilerek makasa davranırsan diyeyim, daha uzun süreli bir kullanım, nasırsız ellerle bu işi sonlandırabilirsin. Gençlere özellikle ve velilere tavsiyem olsun arkadaşlar. Dediğim gibi biz yaştan bu geçmiş. Yani bunu defalarca defalarca tecrübe ede ede yaşadım. Bizim yaşımızdaki bir ustaya laf anlatamıyoruz. Yani laf anlatamıyoruz dedim, hani fikrini değiştirme gibi bir olasılığımız olmuyor. Ha bu noktada ne yapıyorsun? Makası adamın eline uyduruyorum. Sert kullanıyorsa sert kullanmada oturmalar yaşanabiliyor ya da makas dediğim gibi hemen körelebiliyor. Onun körelmemesi için yaptığım birkaç tane numara var. Ama hani bunu yapabilmem için de benim ustayı kullanırken görmem gerekiyor. Benim görmediğim makası yolladığım zaman kullanıcının elinde kesmeme olasılığı da var. Ondan dolayıdır ki kullanıcıyı anlamak, kullanıcıyı görmek benim için son derece önemlidir. Evet, üçüncü başlığım ise makasın çeliği ya da markası, kalitesi. Arkadaşlar bugün itibarıyla atıyorum on dolarlık bir makasla da çalışabilirsiniz, yüz dolarlık bir makasla da çalışabilirsiniz. on dolarlık bir makas e, tabii ki sizi yarı yolda bırakacak. yüz dolarlık bir makasla da çalışıyorsanız e, çok daha iyi sonuç alacaksınızdır. Ha körelecek mi? İkisi de körelecek ama birisi daha kısa sürede körelecek, birisi daha da uzun süre gidecektir. Olay bundan ibarettir. Tabii ki makasın kalitesi kesmede çok çok büyük rol oynuyor. Başka videolarımda izlerseniz arkadaşlar Taksun alırsanız Taksun kullanırsınız. Kayı alırsanız Kayı kullanırsınız. İmkanınız varsa ben hep diyorum Kayı marka makası tercih edin. Bunu reklam olarak da algılamayın. Yerli üretim Merze var mesela. O da gayet güzel, başarılı bir makas. Ömürle alakalı dördüncü maddemiz ise kesilen malzemenin ne olduğu arkadaşlar. Sürekli mesela özellikle mesela ceket diken bir terziyi düşünün ve adam tek başına ya da iki kişi çalışıyor, o olsun. Onlar daha disiplinli oluyorlar, daha hassas oluyorlar. Onların makasını bilediğimiz zaman onlar pamukluyla falan çalıştığı için makasları uzun süre gidiyor. Ama mesela tadilat yapan bir terziyi düşünelim. İşte bir makas, kesim makası var. İşte alıyor, kota vuruyor, işte ondan sonra götürüyor şifona vuruyor, bir daha kota vuruyor. Ondan sonra bir daha şifona vurduğu zaman kesmeyecek. Neden? Burada kumaş türü makası köreltmiş oluyor. Yani kot kesen bir makas kot kesmeye devam eder. Ama bir süre sonra kot kesen makas şifonu kesemez. Bundan dolayıdır ki kumaşın türü makasın ömründe inanılmaz bir etkiye sahiptir. Makası en hor kullananları da söyleyeyim. Döşeme atölyelerindeki çakımcılar, kızmayın. İkincisi de arkadaşlar gelinlikçiler. Pullu, taşlı olan kumaşlarla iş yapan işte üretim yerleri ya da hani onun tadilatıyla uğraşan kişiler. Sonuçta taşlı kumaşı makasa vurduğun anda e, makasların metali dönü dönü verecek. Yani bir tarafı kesmeyecek, öbür tarafı kesecek falan peşman. Bir süre sonra bilenmesi gerekecek. Bundan dolayı eğer kalın kumaş kesiyorsanız arkadaşlar bileyicinize de çok saydırmayın. Ne, ne oldu bir hafta işte kullandım bitti falan gibi şeyler söylemeyin. Siz biraz daha özenli olun. Dediğim gibi kalın kesseniz bile iki metalin birbirine değişini hissettiğiniz sürece makasınız daha uzun ömürlü olacaktır. Evet, geldik beşinciye. Bu da arkadaşlar buna ayıracağınız bütçeyle alakalıdır. Sıfır bütçe ayırabilirsiniz. İğneyle uğraşırsın, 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 tornavidayı sürtersin, sürtersin, sürtersin. Tamamen yokluk işidir ya da patronun pintiliğidir. Dediğim gibi yani gençler için özellikle hani makasınızı kendiniz temin edin. Gerekiyorsa kardeşim gidin kendiniz bilettirin. Yani boş verin patronu matronu. Yeter ki bileyiciniz düzgün olsun arkadaşlar. Sonuçta bu sizin işiniz, bu sizin belki geleceğiniz olacak. Tornavidayla da düzeltme işini <laughs> gerçekten ilginç bir olay. Yani hani sonuçta sen zaten e, şifonla çalışıyorsan istediğin kadar tornavidayı sürt kesemezsin. Ama penye tarzında bir kumaşlıdan tornavidayla sürtersen evet biraz doğrultabilirsin makası ama makasın bileme açısını her seferinde düzeltiyorsun. Bilediğini zannediyorsun ama makas senden daha fazla kuvvet istiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Tabii ki tercih size kalmış. Ha atıyorum yani fiyat olarak bir şey demeyeyim ama hani mesela bir liraya da bilettirirsin, üç liraya da bilettirirsin. Şimdi patron olarak şunu düşünecekler. Ya üç lirayı niye vereyim ben? Hani bir liraya bilettireyim. Bilettir kardeşim, ondan sonra bakalım hani bir hafta sonra kullanabiliyor musun o makası? Kullanabiliyor musun? Kullanamıyor musun? Ben de yaparım arkadaşlar. Yani atıyorum bir birim paraya ben de yaparım. Yani tuttun geçtin. Zaten hani adamlardaki mantık da çoğu zaman o oluyor. Bunun için ağızlarının bir süre yanması gerekiyor. Ne alacak ya işte çarka tuttun geçtin. Çark bir de yani çark ne arkadaşım? Sen taşlama taşın adını çark olarak koymuşsun ya bu ülkede. Eskiden elle çevirmeli çark.
Şu anki nerede bileme şekli, geçmiş zamandaki bileme şekli nerede? Neyse, bu iş arkadaşlar atıyorum bir birim paraya yapılır mı? Yapılır. Yani tuttun geçtin, ha, iki sürttürürsün, sen alırsın eline de penyeyi ya da lakosu. Abi kesiyor mu? Kesiyor. Karşı tarafa verirsin, keser kesmez abi bana ne dersin. Ha, ama işin arkasındaysan da paranı kazanacaksın. Hani alacaksın, adamın bir ihtiyacı olduğu anda işte gideceksin ya da yanına çağıracaksın, halledeceksin işini. Bu da tamamen kullanıcı tarafına bakıyor arkadaşlar. Ha bu işi şunu demeye çalışmıyorum. Hani pahalı yapan herkes iyi yapıyordur değil. Kalite standartını bileyici belirleyecek zaten. Ha, çok aşırı pahalı yapmazsın, aşırı ucuz yapmazsın. Kalitenden ödün vermeyecek şekilde, hakkını da kazanacak şekilde yaparsan zaten işin sirkülasyonunu getirebilirsin. Ha bu konuda bakın şunu da söylemeden geçmeyeyim. İşte bu lazer bileme hani mevzusunu hani tıraş olduğunu daha önceden anlatmıştık. Ha inanmayan da oluyor, hala inanmayan oluyor. Hala ikna edemiyorsun piyasayı. Abi gidiyor işte yüz dolarlık makası adam diyor, ben diyorum ki sana kardeşim diyorum bak lazerle biliyoruz falan bunu, işte normal sakın şeye biletme. Alıyorum ben senden bir birim para alacağıma on birim alıyorum, alıyorum. Sen de paşa paşa veriyorsun. Ama sen bu lazer makinesini hiçbir zaman görmüyorsun arkadaşım. Ben diyorum ki sana işte İstanbul'da bir yer var. Oraya gönderiyoruz. Orası yapıyor bu işi. Geri getiriyor. Abi alacağım ben senden on birim para. Bileyici de değil mesela, makinacıyım ya da başka bir şey. Götüreceğim abi bileyiciye. iki birim para vereceğim. Kardeşim şunu güzelce bile. Ondan sonra aldım. Geri sana verdim. on birim parayı verdin. sekizi bende. İkisi bileyicide kalıyor arkadaşlar. Bu iş böyle. İster inanın ister inanmayın. Kullanıcı sizsiniz. Evet, bu beş maddeyi birleştirirsek genelde iyi bilenmiş makaslar arkadaşlar iki ay civarıyla bir iki yıl arasında size kullanım ömrü sağlayabilir. Dediğim gibi hani bu iş tamamen değişkenlere bağlı seyreden bir süreç. Makasların bakımı da bu konuda e, önemli rol oynar arkadaşlar. Tekstil atölyeleri genelde nemli ortamlardır. Bunun için arada sırada e, makasınızı yağlı bir bezle arkadaşlar iç kısımlarını silin. Bu makasınızın ömrünü uzatacaktır. Göbeğini yağlamaktan kaçmayın. Sık sık yağlayın. Özellikle ve özellikle makası bir kişi kullanın arkadaşlar. Başkasına vermeyin makasınızı. Makasınızı başkasının ne kadar kanırtacağını, ne keseceğini, ne yapacağını bilemezsiniz. Bir makası iki kişi kullanıyorsa o makas körelmeye mahkumdur arkadaşlar kısa süre içerisinde. Makasınızı düşürmeyin arkadaşlar. Makasın düştüğü anda, yani ağzı açık bir şekilde özellikle düşüyorsa e, işi bitiyor. Yani o noktada, o noktaya kadar keser, yaralandığı noktaya kadar, yaralandığı noktada kumaşı gever. Yani döndürür, içine alır makas kumaşı. Ya da ilerisi keser. Yani o nokta yaralandığı zaman düzgün bir kesim yapamıyor. İkinciye düşürüyorsan başka bir noktadan, üçüncüye düşürüyorsan başka başka noktadan. Ondan sonra da makasın artık santimlik kısımlarıyla kırt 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 çalışmaya devam etmeye çalışırsın. Bileme bunun için de gereklidir. Şimdi ben makası bilemiş olayım. Arkadaşlar daha hani bunu çok yaşıyoruz atölyelerde de. Daha ben bilemeyi yapıp işte makinecinin eline veriyorum ya da ütücünün her neyse. Daha öbür makasları yapmadan şıkkadanak aşağıya bir bileme şey düşme sesi geliyor. Zaten o anda da hemen bir böyle utanır falan bilmem makas saklamaya çalışır. Yani şey derim ki hemen getir yapalım. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Makas bilendi. Aradan otuz saniye geçti. Sen yere düşürdün makası.
Geçmiş olsun. Bu bileyicinin suçu değildir. Bu tamamen kullanıcının suçudur arkadaşlar. Ha bunun da önüne geçebilirsiniz. Ya kardeşim mıknatıs mı yapıştırıyorsun? Bilmem ne yapıyor musun? Yani makası makinene mi bağlıyorsun? Ne yapıyorsan yap, bir çözümünü bulmaya çalış. Ondan sonra toplu iğneyle çalışan arkadaşlar, özellikle gelinlikçiler, işte onlar da hani milyon tane toplu iğne kullandıkları için onların çok kaçma şansı olmuyor zaten. Hani onların makasını al bak, tamamen şeydir, hani iğne yarasıyla dolu oluyor. Ki iğne yarası normal düşme yarasından daha büyük oluyor. Makastan daha fazla alman gerekiyor. O yüzden gelinlikçilerde bu büyük sıkıntı ama terzilerde de hani aynı şekilde onlar daha az iğneyle de çalışmış olsa işte toplu iğneye denk geldiği yerde dediğim gibi düşmeden daha fazla o noktadan sonra e, makas döndürür arkadaşlar. G M yapar, kesemezsiniz. Bunlar kullanıcının dikkat etmesi gereken çok önemli hususlardır. Lafa gelince işte makas bizim her şeyimiz, işte elimiz ayağımız olmasa biz ne yaparız diyorsunuz. Ama ondan sonra genel anlam tabii ki hani istisnalar kaydı çok iyi bakanlar da var ama genel bakıyorsun piyasaya makasını sallayan yok. Yani o zaman da bizim de çok yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Bu senin elin ayağınsa, bu senin en sağlam takımınsa ona gözün gibi bakmayı da bileceksin. Müşterinden mi uzak tutuyorsun? Bir yere sabitliyor musun? Ne yapıyorsan yap. Değerli genç kardeşlerim, hani hedef olarak sizleri seçtim ya da öğrencisinizdir ya da velisinizdir. Alışkanlık nasıl başlıyorsa o şekilde gidiyor arkadaşlar. Sonradan çeviremiyoruz. Lütfen bir firmaya başladınız, size makas vermiyorlar kardeşim. Alın yenisini, düzgün kullanmayı öğrenin. Siz ne kadar düzgün kullanırsanız o kadar güzel ileride birer usta olacaksınızdır. Takımınıza ne kadar sahip çıkarsanız o kadar iyi bir usta olacaksınızdır. Hani firmada, okulda şunu ya bile iletmiyorlar işte, şey yapmıyorlar, ben ne yapayım? Ben ne yapayım değil arkadaşım, sen ne yapıyorsun? Senin ne yapacağın önemli. Ya çıkart cebinden elli lira, yüz lira her neyse götür adam akıllı bir yerde bilettir. Bilettirmezsen ondan sonra geleceksin otuzlu kırklı, e parmaklarım nasıl tuttu, ne yapacağım ben, çok ağrıyor parmaklarım akşam eve gidince, ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksın. O ağrıyla yaşamaya devam edeceksin. Evet, sizin iyiliğiniz için anlatmaya çalıştım. Evet, bileme yapmanın faydaları neler? Daha az çaba harcarsınız, daha az kuvvet uygularsınız, kumaş daha az zarar görür, iş gücü yükselmiş olur ve size uzun ömürlü bir kullanım sağlar diyebiliriz. Bu videoya da hemen şunu da sıkıştırayım. Ben diğer videolarımda dediğim, dediğim gibi gidip yerinde yapıyorum. İşimin yüzde doksan civarı bu şekilde dönüyor. Daha önceden de bahsetmiştim. Haftanın bir gününü Ulus'ta dükkanıma ayırmak istiyorum diye. Bu işi ayarladım artık neredeyse. Kısmet olursa Ağustos sonu ya da Eylül'ün e, ikinci haftasına da belki sarkabilir. Pazartesi günleri full Ulus'ta dükkanımda bir gün duracağım arkadaşlar. Çünkü hani etrafa yetişemediğim yerlerden de toparlamak istiyorum. Bu konuyla da ilgili tabii ki daha detaylı video çekeceğim. Hatta ve hatta niyetlerimden birisi de şu arkadaşlar. Ben normalde bıçak bileme ile uğraşmıyorum. Dükkana e, bir bıçak bileme sistemi de oluşturmak istiyorum. Yani muhtemelen kısmet olursa bu konuda da hani altta da linkini bırakacağım. Mutlaka e, o kanalı da tavsiye ediyorum. Zeki Aksel arkadaşlar. Hani ben e, Zeki Usta ne zaman videoyu yayınlasa hani daimi izleyicilerinden birisiyim. Hani çok yürekten anlatan bir ustamız. Kısmet olursa bir gidip onunla da tanışmak istiyorum ama dediğim gibi hani kader kısmet, bilemeyiz ne olacağını. Ondan da bıçakla ilgili birkaç bir şey öğrenirsem hani ufak tefek dükkanda da bıçak işi de yapmayı düşünüyorum. Ama ama asıl hedefim benim e, makas arkadaşlar. Yani hani öbürü biraz daha işiniz görülsün yanında bir şeyler olursa diye onu da belirteyim. Ha bu arada tabii ki ben şeyde boş geçmeyeyim. Atölyem Y D R kanalı da hani sonuçta ondan daha uzun süredir Yüksel Usta'yla konuşuyoruz, ediyoruz. Hani çok fikir yürütmüşlüğümüz de vardır. Onun kanalını da aynı şekilde bileme için takip edebilirsiniz. Ha bir de bakarsın makası bırakıp şeye başlıyormuşuz, bıçağa falan başlıyormuşuz derim ama zannetmiyorum, zor. Hani çünkü hani makası artık kafa koymuşuz. E, o yola devam edeceğime inanıyorum. Evet, videoyu sonlandırırken gençler gerçekten özellikle lafım sizeydi ya da öğrenci arkadaşlar. Hani inşallah bu videoyu hani beş on kişiye bile ulaşmış olsa, yani atıyorum hani yüz kişi, üç yüz kişi, beş yüz kişi, bin kişi izler ama hani ben on kişiye bile, on tane genç arkadaşıma ulaşabilsem bile benim için kar, kardır diyorum. Yorum yazmayı, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.